Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Her evde mutlaka seveni vardır. Yaş pasta tadında tart kalıbında tiramisu yapıyoruz. Tam ölçü veriyorum. Lezzet garantili bir tarif, denemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle tart kalıbımızı katı yağ ile yağlıyoruz. Mutfağımız çok sıcak ise birkaç dakika buzdolabına koyalım. Kek harcımızı hazırlarken kalıbımız buzdolabında durabilir. Kek için oda ısısında olan büyük boy 2 tane yumurtayı çırpma kabımıza alalım. Üzerine bir bardak toz şeker ilave edelim. Rengi açılana kadar mikserle çırpalım. Şimdi bir çay bardağı ılık süt ve bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Mikserle bir dakika kadar sadece karışana kadar çırpıyorum. Sonrasında kuru malzemeleri ilave ediyorum. İlk olarak klasik su bardağı ile bir bardak unu eleyerek harcıma koyuyorum. Bir bardak unun ardından hemen bir paket kabartma tozunu, bir paket vanilini, tepeleme 2 yemek kaşığı kakaoyu da eleyerek harcıma ilave ediyorum. Kek harcımızı hazırlamaya başlamadan önce fırınımızı 175 derecede alt üst ayarda ısıtmaya başlayabiliriz. Kuru malzemelerin ilavesinden sonra harcımızı söndürmeden hep aynı yönde olacak şekilde spatula ile karıştıralım. Harcımızın tamamen karıştığına emin olduğumuzda önceden yağlamış, buzdolabına koymuş olduğumuz kalıbımıza harcımızı boşaltalım. Kek harcımızın çok cıvık olması halinde 1-2 yemek kaşığı un ilavesi daha yapabiliriz. Kek harcının kalıbın her tarafına eşit yayılması için, ayrıca içinde bulunan hava kabarcıklarının da çıkması için kalıbımızı fırına göndermeden önce sert bir zemine birkaç kez vuralım. Pişen kekimizi kalıbından hemen çıkarmıyoruz. Soğumasını beklerken biz kremasını hazırlayalım. Krema için ilk olarak 2 yemek kaşığı tepeleme unu ve 1 çay bardağı toz şekerini tencereme koyuyorum. Sütü koymadan önce bu iki malzemeyi, yani kuru malzemeleri kendi aralarında güzelce karıştırırsak topaklanmayı önlemiş oluruz. Bu sayede pürüzsüz, ipek gibi bir krema hazırlamış oluruz. Klasik su bardağı ile 2,5 su bardağı sütü de karıştıra karıştıra ilave ettikten sonra en son bir adet yumurtanın sarısını koyuyorum. Sonrasında tenceremi ocağa alıp orta ateşte karıştıra karıştıra pişiriyorum. Kaynadıktan sonra kıvam alan kremamızı ocaktan alalım. Bir paket şekerli vanilin ilave edelim ve soğumaya bırakalım. Soğumuş olan kremamıza en son olarak 2 yemek kaşığı dolu dolu olacak şekilde labne ilave ediyoruz. Homojen bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. İsterseniz bu karıştırma işlemini mikserle de yapabilirsiniz.
Soğumuş olan kekimi servis tabağıma alıyorum. Bu şekilde ters çevirerek dikkatlice kalıbımı kaldırıyorum. Şimdi yarım bardak sıcak suya bir yemek kaşığı dolusu granül kahve koyuyorum. Bu karışımı kekimi ıslatmak için kullanıyorum. Bu aşamada istersek ikisi bir arada, üçü bir arada ya da Türk kahvesi de kullanabiliriz. Hazırlamış olduğumuz kahveli karışımla kekin her tarafını dikkatlice ıslatalım. Islatma işleminden sonra hazır olan kremamızı kekin üzerine boşaltalım. Spatula ile düzelterek kremanın eşit yayılmasını sağlayabiliriz. En son olarak üzerine bolca kakao serpiyoruz. Ama burada dikkat etmemiz gereken tek nokta kremanın üzerinin biraz kabuk tutması gerekiyor. Bunun için de buzdolabında birkaç saat vaktimiz varsa bekletelim. Tamamen soğuduğunda servis yaparken kakaoyu serpersek çok daha güzel görünüyor. Kadife gibi bir görüntüye sahip oluyor. Sonrasında süslemesi tamamen size kalmış. Lezzeti muazzam oluyor. Ayrıca çok hafif, yapımı da oldukça pratik. Videonun başında da söylediğim gibi tam ölçülü bir tarif, deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve bu tarifi kaydetmeyi hatırlayınız. Destekleriniz için teşekkürler. Sevgi ve en iyi dileklerimle hoşça kalın.